Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba görüldüğü üzere saatler on dokuz kırk beş sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Koç Metalurji Anonim Şirketi hissesi Koç M T olacak. Bugün nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekeceğiz. Ancak öncelikle BIST yüzle başlayalım. BIST yüz endeksi bugünü berbat geçirdi tek kelimeyle yüzde iki virgül on ikilik kayıpla günü dokuz bin dört yüz on dokuz puan seviyesinden geçti. BIST yüzdeki teknik bozulma da maalesef devam ediyor. dokuz bin sekiz yüz puan üzerinde haftalık kapanış yapamazsa endeks maalesef sekiz bin sekiz yüz puan ihtimali doğacak ve gitgide de kuvvetleniyor bu ihtimal. Haftanın ilk üç gününde tek kelimeyle berbat bir performans gösterdi BIST yüz endeksi. Muhtemelen haftanın son iki işlem gününde bir miktar tepki yükselişi görebiliriz ama bu ne seviyede olacak, bu önemli. dokuz bin sekiz yüz puan üzerinde haftalık kapanış alması lazım. Yoksa teknik bozulma devam ediyor. Gelelim Koç M T'ye. Koç M T bugünü taban geçirdi ve hissedeki düşüş durmuyor. Halka arzından bu yana düşen bir hisseden bahsediyoruz ve bugün de taban oldu. on dört lira doksan iki kuruştan günü tamamladı. Görüldüğü üzere kayıp yüzde dokuz virgül doksan altı gün bazında, son beş işlem gününde yüzde on üçün üzerinde, son bir ayda yüzde on beşe yakın ve son altı ayda da, yani zaten Mayıs'ta halka arz edilmişti. yüzde otuz dört olarak gösteriyor Google ama şöyle halka arz fiyatı görüldüğü üzere yirmi buçuk lira ve ardından halka arzdan sonra hisse yirmi yedi liranın üzerine kadar gitmişti. Şimdiye kadar gördüğü seviye A T H'si en yüksek seviye yirmi yedi lira yirmi dört kuruş. Buradan da sürekli düşen bir hisseden bahsediyoruz maalesef. yirmi yedi liradan on dört doksan ikiye kadar geldi. Neredeyse yarı yarıya geri çekilmiş durumda zirvesinden. Peki bugün özelinde ne oldu? Açıkçası şirket hakkında pek çok söylenti geziyor. Söylenti diyorum zira bununla ilgili net bir veriye, net bir açıklamaya henüz bugün bu saate kadar on bir Eylül iki bin yirmi dört saat on dokuz kırk yediye kadar ulaşabilmiş değiliz. Nedir o? Yani bugünkü düşüş neden tabana kadar devam etti ve hisse günü tabanda kapattı? Bunun sebebi neydi? Buna yönelik olarak çeşitli söylentiler var. Bunların en önemlisi de şu. Hemen birlikte göz atalım. Dünkü yayımlanan S P K bültenine geçiyoruz. S P K nokta gov nokta t r'deyiz. Resmi internet sitesindeyiz Sermaye Piyasası Kurulu'nun. Burada on Eylül'de, yani dün akşam yayınlanan bir bülten var. Buna tıkladığınızda şuraya yan ekrana P D F olarak, e, yeni sekme açılacak arkadaşlar.
Burada Net Holding A Ş, Nethol pay piyasasında gerçekleştirilen işlemler sebebiyle şurayı detaylı şekilde okumayacağım. Aşağıdaki altı kişiye altı ay boyunca borsalarda geçici işlem yasağı verdik diyor S P K. Bu iş, bu kişilere baktığımızda Adil Koç, Ertan Eren, Mahmut Nedim Koç, Metin Demir, Seçkin Göller ve Suat Dursun isimlerini görmekteyiz. Özellikle bunlardan Adil Koç isminin e, Koç Metalurji ile alakalı olup olmadığına yönelik olarak dünden bu yana sosyal medyada özellikle e, bir sorgulama başladı. Şöyle e, Koç Metalurji'nin resmi internet sitesine girdiğinizde yönetim kurulu başkanının Adil Koç olduğunu görmekteyiz. Adil Koç aynı zamanda Koç Metalurji'nin ana hissedarı konumunda görüldüğü üzere. Ve e, Adil Koç burada ceza alan Adil Koç'la aynı kişi mi yoksa bu bir isim benzerliği mi? Buna yönelik olarak net bir bilgiye ulaşılamadı. Ancak e, herhangi bir açıklama da yapılmadı şirketten. Ancak e, seans açılışından itibaren hissede sert şekilde geri çekilme görmeye başladık. Ve maalesef devre kesti. Devre kesicilerde de tutunamadı. Saat on iki on altıda bugün bir kez devre kesti. on beş dakikalık devre kesicinin ardından da düşmeye devam etti. Saat on beş elli beşte bir kez daha devre kesti. Ve bu devre kesiciden sonra da yine tutunamadı. Ve günü de taban seviyede kapattı maalesef e, Koç M T. Şöyle yan ekranımdan gün sonunda tabanında kaç lot bekliyordu buna da bakıyorum. sekiz yüz doksan beş bin lot gün sonunda tabanında satış emri beklediğini görmekteyiz Koç Metalurji paylarının. Peki şirketten gün sonu itibariyle gelen kap bildirimleri neler? Bunlara da bir göz atalım. Saat on sekiz yirmi iki itibariyle şirketten yeni kap bildirimleri gelmeye başladı. Bugün olağan genel kurulu toplanmış. Burada alınan kararlar var. Bu kararlardan en dikkat çekeni kar payı dağıtımı ile ilgili olanı, kar payı dağıtılmayacağını e, kararlaştırmış şirket ve buna yönelik olarak da kararını kamuoyuna deklare etmiş. Görüldüğü üzere ödenmemesine karar verilmiş. Buna da değinmiş olalım. Peki bu ceza alan kişinin Adil Koç olup olmadığına yönelik olarak net bir bilgi var mı? Maalesef yok. En azından ben ulaşamadım. Şirketin bu konuda bir açıklama yapması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir diğer husus da şu. Siz bu hisseyi şurada daha üç ay dört ay önce halka arz etmişsiniz. yirmi buçuk liradan halka arz etmişsiniz. Hisse gelmiş on dört lira doksan iki kuruşa. Yatırımcılara karşı bir sorumluluğunuz yok mu? Yani geri alım yapmanız gerekmiyor mu en azından? Burada ceza alan kişi şirketle bağlantılı mı değil mi? Bunu açıklamanız gerekmiyor mu? Şirkette neden bu seviyede bir satış var? Hisse bugünü neden tabanda kapattı? Buna yönelik olarak bir açıklama zorunluluğunuz yok mu?
Sorumluluğunuz yok mu yatırımcılarınıza karşı? Açıkçası onlarca soru var. Maalesef bu gibi durumlarda borsanın yatırım e, mecrası olmakta, olmaktan çıktığını görüyoruz. Şirketler yatırımcılarına karşı çok daha sorumlu davranmak zorundalar. Ben de kelimeleri seçerek kullanmaya çalışıyorum. Zira şurada üç ay önce yirmi buçuk liradan halka arz ettiğiniz e, hisseni, hisseyi yirmi buçuk liradan sattığınız şirketin payı on beş liranın altına düşüyorsa, günü tabanda kapatıyorsa ve şirketten hiçbir açıklama, geri alım ve benzeri yoksa neyi nasıl yorumlayacağız? Burasına nasıl yatırım mecrası diyeceğiz? Bu nedenle şirketten burada bir e, açıklama beklendiğini ve sorumluluk düştüğünü düşünmekteyim. KOCMT bugün A K D'si iş yatırım alımda ilk sırada beş yüz elli üç bin lotla, Garanti B B V A dört yüz yetmiş iki bin lot, Halk Yatırım dört yüz yirmi yedi bin lot, Ziraat üç yüz doksan bin lot, Vakıf üç yüz on bir bin lot, diğer aracı kurumlarda bir milyon dört yüz yetmiş bin lot. Satıcı tarafta görüldüğü üzere genellikle kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar kümelenmiş Marbaş sekiz yüz yetmiş bin lot, Alnus sekiz yüz bin lot, A bir Kapital yedi yüz seksen yedi bin lot, Bus Yatırım üç yüz kırk üç bin lot, Osmanlı iki yüz seksen iki bin lot, diğer aracı kurumlarda beş yüz otuz yedi bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere hissenin de bir miktar daha piyasaya dağıldığını görüyoruz maalesef. Diğer kalemi bir milyon dört yüz yetmiş bin lot gitmiş burada. Çıkış e, diğer kalemi satış tarafında ise beş yüz otuz altı bin lot, yani aradaki bir milyon lotun piyasaya dağıldığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi şirkete burada sorumluluk düşüyor. Bu haberlerdeki isim benzerliği mi yoksa e, Adil Koç, burada bahsedilen Adil Koç şirketin yönetim kurulu başkanı olan Adil Koç mu? Neden geri alım yapılmıyor? yirmi liradan yirmi buçuk liradan hisseyi halka sattınız. Hisse gelmiş on beş liranın altına, şirket neden izlemekte? Bu düşüşün sebebi nedir? Bu sorulara cevap verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle aylık bazdaki grafiği görmekteyiz. Mayıs kırmızı mum, Haziran aynı şekilde, Temmuz aynı şekilde, Ağustos aynı şekilde, Eylül'de kırmızı mumun boyu daha da uzamış durumda ki bunu hiç kimse yatırımcıya mantıklı şekilde açıklayamaz. Mutlaka paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için herkese bol kazançlar.